Evet ustam, bu koyunları yıllar önce bana satmıştın. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Koyunlarıma iyi bakmışsın. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra benim işim bu. İnsanlarla uğraşmayacağım. Hayvanlarla uğraşacağım. Gayet güzel.
Evet.
Nereye götürsen gidiyor.
Evet.
Hiçbir konuda itiraz yok. Köpeğimiz de var. Güzel değil mi? Kangal köpeği. Kurt boğan.
Evet.
Gösterelim köpeği. Evet. Kaç koyun var şu anda burada?
300.
300 koyun. Bir tane de kangal köpeği değil mi?
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Nasıl? Ne diyecektik koyuna? Bir seslensene.
Oh!
Oh! Tak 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 tak. Oluyor mu? Oluyor değil mi? Oh! Güzel değil mi? Tak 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 tak. Evet. Güzel. Koyunlara da çok iyi bakmışsın. Bu kış günü karda yayılabiliyor değil mi?
Evet.
Sıkıntı yok yani. Kar mar fark etmiyor. Çok güzel. Sağ ol ustam. Teşekkür ediyorum.
Şöyle
İyi bir hatıra oldu.
Evet.
Çok güzel bir hatıra çek.
Evet.